Arkadaşlar size bir şey söylemek zorundayım. Çok kötü bir şey. Artık çok fazla video gelmeyecek. Çünkü e, bugün Roblox videosu çekecektim. Brookhaven'da tam çekerken e, bir fark ettim ki e, artık tabletim Roblox'u kaldıramıyor. Denesem de olmuyor. Giremiyorum ya da böyle dıt dıt oluyor. Bir şeyler oluyor. P K X D oyununda da öyle oldu. Artık çok video gelmeyecek. Lütfen aboneliğimden çıkmayın lütfen. Sizin için elimi, elimden geleni yaparım valla.
In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity.
Eu sei que eu não sou a fera, mas tu tá na minha mão. Me conhece.